Diğer yarımsın.
Ay annelerin sultanı. Oturmaya mı geldik? Hadi ama kalk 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 kalk.
Bak ben oturmaya geldim. Sen istiyorsan dans et.
Ay şuna bak. İkinci kocayı alacak hala göbek atıyor.
Aman ablam bırak dans etsin kadın. Ne güzel eğleniyor işte. Bak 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 bak. Bak ne güzel de göbek atıyor.
Bunlar aile boyu avam ayol. Al birini vur ötekine.
Babaanne ne güzel oynuyorlar işte.
Hele şu afete bak, şu afete bak. Ay, ben boşuna mı kolejlerde okuttum onu? O kadar özel dersler aldırdım ona. Ama ne fark eder ona ne ders aldırırsan aldır. O afet yine afet. Sen sen ol kızım Esma'cığım. Torunumu bu avamların yanında büyütme, tamam mı? Söz ver bana. Cahil olmasın.
Zeynep Hanım teyze, sen de oynasana ya, açılırsın.
Ayol nereden teyzen oluyorum ben senin? Ay kes şu lafı.
Aman iyi abla deriz Zeynep Hanım abla. Oh, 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 oh.
Aa. Banal, banal.
Maşallah kızım. Oyna, oyna kızım.
Ver bir tane daha be Miço. Oh.
Al abi.
Ya tamam. Lan çok içiyorsun, çarpılmayasın ondan ha.
Ya Zeynep'imizin en mutlu günü. Bu gece içmeyeceğiz de ne zaman içeceğiz ha?
Ha ya. Bugünleri de gördük. Çok şükür yarabbim. Belalı gazım ne badireler atlattı ya. Allah'ıma çok şükür.
Boş ver baba, tamam geçti gitti artık bak. Önümüze bakalım biz.
La kask. Bak gözüm üzerindedir ha. Benim torununu kaçırmaya kalkarsan aklını alırım sen.
Dedeciğim istediler verdiniz ya daha niye kaçırsın?
Ya baba sen merak etme. Benim gözüm onun üstünde. Hiçbir şey kaçıramaz o.
Ya bırak ben onu da bilirim ya. Bilirim onu kaçırır.
Ya güzel şeylerden bahsedelim biraz. Bak ne güzel Esma'nın kızı oluyor. Zeynep gelin gidiyor ha?
He ya, senin kardeşin de evleniyor ya bu sene. Lan ne bereketli bir yıl oldu bu sene.
O işin daha olup olmayacağı belli değil canım da.
Fikri Bey, Poyraz'la Zeynep'in düğününü mütakiben biz arayı açmadan hemen bu işi yapalım.
Tamam dedik ya hocam ya. Ne acelem var bu kadar?
Ya hoca sen ne diye şey meraklanıyorsun ya? Damat vermezse kaçırır gideriz ya.
Baba ne biçim laf öyle ya? Ne demek kaçırmak ya?
Ulan durmadan ben de kaçırırım. Bir şey sen de kaçırsın adam.
Ay.
Kimin sesidir bu?
Devlet Hanım'ın da sesi ne kadar güzel.
Güzeldir, güzeldir.
Aa, kına yakıyorlar.
Poyraz bakma, çok ayıp.
Sen buna bir şey öğretmedin mi ya? Kına yakılırken bakılmaz ya.
Kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler.
Zeynep Hanım, sen koy istersen.
Yok yok yok. Beni böyle avam şeylere alet etmeyin.
Ver ver, ben koyarım.
Yok o kadar da değil. Babaannesi burada dururken.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Uçan da kuşlara malum olsun. Ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı ben köyümü özledim.
Bir yazı olsa.
İnse de gelse, annemin yelkeni olsa, açsa da gelse.
Kız din alsana.
Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse.
Ya ben seni çok seviyorum. Ayrılmayalım ya.
Ben de seni seviyorum.
Ay başımıza taş yağacak. Abla ben şey değilim. Valla bana inmeyecek.
Poyraz yapma. Bak adam kızıyor zaten.
Baba.
Babamın bir atı olsa binse de gelse. Babamın bir atı olsa binse.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Allah kabul etsin Sabri hocam.
İnşallah. İnşallah Poyraz. Nafile kıldım. Hep size dua ettim. Hep sizin için. İnşallah kabul olur.
İnşallah babacığım. Ben de makarna yaptım. Son bir makarna. Beraber yiyelim diye. Tam senin istediğin gibi bol peynirli ha. Bak ateş ediyor makarna. Bık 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 bık.
Çok iyi, çok iyi. Bugün enerjiye ihtiyacımız var. Karbonhidrat bize iyi gelir. Haydi. Poyraz.
Ha.
Selvi boylum. Sen minicik bir kuş idin. Zekiye Hanım seni benim avucuma bıraktı gitti. Şimdi büyüdün. Deve kuşu oldun. Yuvadan uçup gidiyorsun. Damat oluyorsun. Bir iken iki oluyorsun. Artık derdin de sevincin de iki olacak. İki misli olacak. Yuvana, eşine sahip çık oğlum.
Biriniz kör, biriniz sağır olmazsanız evlilik yürümez. Acık sen görmeyeceksin, biraz o duymayacak. Geçinip gideceksiniz inşallah.
İnşallah babacığım. Babacığım sen evlilik danışmanı olsana. Vallahi çok para var bak.
Dalga geçme kazuk. Vallahi bak Poyraz, dur beni dinle. Gerçekten bak. Bu söylediklerimi iyice anla. Ben sana hem ana hem baba olmaya çalıştım. İnşallah başarabilmişizdir. Benim yüzümü kara çıkarmazsın sen, biliyorum.
Babacığım, bize kara göründü. Saadete sayılı saatler kaldı. Değil mi?
Oh, İnşallah.
Bundan sonra havada da karada da ölüm yok inşallah.
İnşallah, inşallah. Senin işin belli olmaz. Sen köşeyi döneceksen bile inşallah diyeceksin, öyle döneceksin. Bu arada orası baba evine benzemez Poyraz. Öyle kafanın estiği zaman dışarı çıkıp gidemezsin.
Babacığım sen de iyice kızını evlendiren analara döndün ha. Beraber yatalım mı bu akşam ister misin?
<laughs> Vallahi mi? Bak çıkartırım çift kişilik yorganı ha.
<laughs> Yok artık sen de.
<laughs>
Babam bak. Ben evleneyim gideyim. Sen de biraz kafanı dinle. Değil mi? Hem bak. Devlet abla çok güzel bakar sana. Vallahi bak. Krallar gibi bakar. Şu makarnadan da kurtul. Yalnızlıktan da kurtul. Değil mi baba?
Öyle öyle evladım. Tabii. <laughs> İnanır mısın? Künefe yapıyor kadın. Vallahi.
Sen de durdun durdun kadının harman olduğu yerden gittin gelin aldın ha. Vallahi ateş ediyorsun Sabri Hoca. Senin kadar şanslı adam görmedim ben hayatımda ya.
Eline amarat. Çok amarat. Bizim o taraflı değil. Olsun. Çok görgülü bir insan. Dini bütün. Bir de ne biliyor musun Poyraz? Bana yumuşak yumuşak bakıyor. Vallahi. Yani neredeyse Zeki Hanım gibi öyle olamaz tabii, sen yanlış anlama da.
Sabri Hocam, seni sevmeyen ölsün, ölsün.
<laughs>
Pırlanta gibi adamsın sen ya. Kalbin güzel senin ya.
Vallahi çok acayip oldum ya. Vallahi ayran olsa içerim. Ayran getirin, içmeyen namerttir ha. <laughs>
Babacığım. Babacığım ben çıkayım bir dolaşayım. Kafamı toparlayayım biraz, bir de hava alayım. Sen beni bekleme yat.
Poyraz şimdi ben sana ne dedim evladım? Allah Allah. Çocuğum dur. Ben de şimdi namaza gideceğim. Beraber gideriz. Ha?
Babacığım tamam sen kıl namazını, ben yetişirim sana. Yetişemezsem de beklemesen beni hadi. Hadi görüşürüz.
Asi uşak.